Akşamlar. Ben Gültepe Mahallesi'nde market işletmekteyim. Günlük benim buraya 10 bidon 5 litre sütler geliyor. Her gün gelen 10 litre bidonlardan bir tanesinin eksik olduğunu hesaplıyorum, hesaplıyorum. Hep 9 tane, 8 tane parası geliyor, 9 tane parası geliyor. Dedim artık çaldırıyoruz. Bir bakayım dedim. Güvenlik kameralarından işte izleyeyim dedim. Sonunda bir baktım güvenlik kameralarını incelediğimde şok oldum. Bir tane köpeğin 5 litre sütü ağzına alıp yavrularına götürüp yavrularına süt içirdiğini ve bu kapağı ağzıyla açtığını bizzat şahit oldum. Ve kameradan bu kayıtları aldım. Yani ondan baktım 4 tane de yavrusu var. Yavrusuna bu sütleri götürüp içiriyor. Kapağı da kendi ağzıyla açıyor. Videoda da şeyi var. Götürme hareketi şekli var. Hepsi burada. Çek çek. Gel. Ne yaptınız? Bak boş bidonları görüyor musun? Kaç parmağı.